Klarnet çalanların çoğu si bemol klarnet çalarak başlar. Bazen birileri bas klarnetle başlar ama bildiğim kadarıyla hiç kimse mi bemol klarnetle başlamıyor. Ben de tam olarak bu enstrümanı çalıyorum. Mi bemol klarnet, klarnet ailesinde yardımcı bir enstrüman olarak kabul edilir. Tüm lise ve üniversite öğrencilerini yardımcı klarnetleri denemeye teşvik etmek istiyorum. Gerçekten çok eğlenceli. Bazen daha önce solo çalamadığınız zamanlarda solo çalabiliyorsunuz. Eğer mi bemol klarnet gibi bir şey denemeye cesaretiniz varsa. Mi bemol klarnet çalmaya lisede başladım. Çok eğlenceliydi. Yani eğer si bemol klarnet çalıyorsanız ve aniden mi bemol klarnet çalmanız isteniyorsa, size önerim bazı temel bilgilerle başlamak olacaktır. Mi bemol klarnetin ağızlığı si bemol klarnete göre daha küçüktür. Kamış daha küçüktür. Muazzam miktarda hava desteği ve ağızlığın etrafında sağlam bir embraşür gerekir. Lisenizden veya üniversitenizden bir mi klarnet bemol ödünç alıyorsanız, her şeyden önce birinin enstrümanın iyi çalışır durumda olduğundan emin olmasını isteyin. Çünkü sızdıran bir mi bemol ile mücadele etmek ve bu çok zor enstrümanı çalmaya çalışmak çok zor olur. Mi bemol klarneti ilk kez çaldığınızda en zorlayıcı şeylerden biri de entonasyondur. Bu müzik aleti entonasyon açısından çok kıvraktır. Si bemol klarnet çok daha uzun süredir çalınıyor. Si bemol klarnet üzerinde, mi bemol klarnet üzerinde olduğundan çok daha fazla araştırma ve geliştirme yapıldı. Ve enstrümanın kendisi kolayca akortlu çalınamaz. Mi bemol klarneti akortlu çalmak, onu çalan kişi için çok zahmetlidir. Daha tiz bir sestir, daha parlak bir sestir. Bu nedenle özellikle bir nefesli çalgılar topluluğunda veya senfonik bir grupta çalıyorsanız, aleti mümkün olduğunca ısıtmaya çalışın. Orkestrada enstrüman daha fazla göze çarpma eğiliminde olabilir ve parçalar bunun için yazılmıştır. Bu yüzden orada daha serbest olabilirsiniz ve diğerleriyle uyumlanma konusunda o kadar endişelenmenize gerek kalmaz. Ama senfonik bir grupta ya da nefesli bir toplulukta ısınma yapmanız gerekir. Yani pratik yaparken normalde si bemol klarnetinizde yaptığınız ısınma hareketlerinin aynısını yaparsınız. Isınmalarımda ortaokul ve liseden beri yaptığım bir şeyi yaparım. Klarnet çalmaya 6. sınıfta başladım. Isınma egzersizim, örümcek egzersizi. Lisedeyken bunu tam bir grup olarak yapardık. Açık sol notasıyla başlıyorsunuz.
Her seferinde aralığı yarım adım artırırsınız. Bunu yaparken bir akort cihazının açık olması en iyisidir. Bu, tempo ya da başka bir şey hakkında endişelenmediğiniz bir egzersiz. Kendi ton kalitenize odaklanırsınız ve her zaman bıraktığınız aynı açık sole geri dönersiniz. Yani her zaman o notayı akort etmek istersiniz. Ayrıca benim çok yaptığım bir şeyi de yapabilirsiniz. Klarnetimde her gün akort cihazımı kullanıp drone çalıyorum. Yani akort aletinde sabit bir perde çalıyorum ve sonra onu eşleştirmeye çalışıyorum. Farklı aralıklar çalabilir ve farklı aralıkları kullanarak bu drone'u eşleştirmeye çalışabilirsiniz. Benim yaptığım bir başka egzersiz de 12. egzersiz. Bu, Si bemol klarnette de çok etkilidir. Klarnet 12'liklerle inşa edilmiştir. Düşük bir mi çaldığınızda ve register tuşunu aşağı indirdiğinizde Si'ye çıkarsınız. Böylece akort aletinde bir drone'da düşük mi'yi görebilirsiniz ve register tuşunu indirdiğinizde Si'nin düşük bir mi drone ile akortlu olduğundan emin olmak istersiniz. 12. egzersizle ilgili bir başka iyi şey de düşük notayı güzel ve yüksek sesle çalmak, embraşürünüzü güzel ve sıkı tutmak istemenizdir. Ve yukarı daha yüksek bir notaya çıktığınızda daha yumuşak bir dinamiğe inin ve embraşürünüzü tamamen aynı tutun. Göründüğünden daha zor, gerçekten iyi bir egzersiz. Ve özellikle mi bemol klarnette bu gibi egzersizler yapmak büyük faydalar sağlayacaktır. Bazı insanlarda hızlı artikülasyon yeteneği vardır. Bazıları ise bunun için gerçekten çok çalışmak zorunda. Ben muhtemelen ortalarda bir yerdeyim. Bu yüzden benim yaptığım en iyi egzersizlerden biri dil patlatmaktır. Dilin eğitilmesi gerekir. Hakikaten de eğitilebilir. Eğer gerçekten yavaş bir artikülatörseniz. Merak etmeyin, pratik yapabilir ve hızlanabilirsiniz. Ancak çok fazla düzenli pratik lazım. Ve bunu yapmanın gerçekten iyi bir yolu dil patlatmadır. Bunun için metronoma ihtiyacınız var. Ve metronomu dilinizden daha yavaş ayarlarsınız. Yani sizin için çok rahat bir dil temposunda. Ve şöyle bir şey yaparsınız.
Ve bir gam kullanırsınız. Örneğin do majör gam. Ve başlayalım, diyelim ki çeyrek nota 80'e eşit. Ne kadar yavaş olursa olsun. Ve bunu 85'e 90'a çıkarırsınız. Yapmak istediğiniz şey kendinizi biraz zorlamaktır. Diyelim ki 120 en hızlı gidebileceğiniz hız, o zaman 125 veya 130'a ayarlayın ve bu kadar hızlı yapmaya çalışın. Bunu her gün çok uzun süre yapmayın. Belki 10 dakika, 15 dakika, çünkü diliniz gerçekten yorulacaktır. Bir kenara bırakın, başka bir şeyle uğraşın. Bunu her gün düzenli olarak yaparsanız artikülasyon yeteneğiniz kesinlikle hızlanacaktır. Artikülasyon hızınızı geliştirmek için bir başka unsur da parmaklarınız ve diliniz arasındaki koordinasyondur. Yani tek bir notayı hızlı çalabilmek bir şeydir ama onu bir gamda yukarı aşağı hareket ettiğinizde ya da gerçekten zor bir teknik pasajda çalabilmek tamamen başka bir şeydir. Yani bunu da pratik etmeniz gerekir. Yaptığım bir başka egzersiz de şu. Ki bunu metronom üzerinde de ayarlayabilirsiniz. Ve yine dilinize arada bir mola verdirmek çok önemlidir. Bu yüzden aradaki dinlenme konusunda çok katı olmayın, ihtiyacınız olduğu kadar dinlenin.